Sevgili arkadaşlar, Atatürk Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi İşletme Bilimlerine Giriş dersi ile sizlerle birlikteyiz. Bu dersimizde işletmelerin amaçları ve çevresini ele alacağız. Kişisel ve kurumsal başarı büyük ölçüde amaç yönelimli olmaktan geçer. Amaçlar hem bireylere hem de kurumlara açık ve seçik bir yön çizmektedir. İşletmeler açısından olgu değerlendirilecek olursa, amaçlar genel anlamda işletmenin var olma nedenini ifade eder. Ekonomik mal veya hizmet üreten kurumlar olarak işletmelerde başarı, amaçların açık bir şekilde oluşturulmasına ve bu amaçların tüm çalışanlar tarafından benimsenmesine bağlıdır. İşletmecilikte açık sistem yaklaşımının benimsenmesiyle birlikte gündeme gelen diğer önemli bir olgu da işletmenin içinde bulunduğu çevre koşullarının bilinmesi ve irdelenmesidir. İşletme, çevreden girdi alıp çevreye çıktı veren bir birim olarak içinde bulunduğu çevreden hem etkilenir hem de çevreyi etkiler. İşletmeler varlıklarını sürdürebilmek için değişen çevre koşullarına uyum sağlamak durumundadır. Çevredeki değişime uyum sağlayabilmek ise her şeyden önce çok faktörlü bir yapı arz eden bu çevresel koşullardaki değişim ve gelişmeleri takip etmekten geçer. O halde çevresel analiz işletmecilikte önemli bir inceleme alanıdır. Sevgili arkadaşlar, bu içerik doğrultusunda öncelikle işletme amaçlarının doğasına değinelim. İşletmelerin amaç odaklı olduğunu belirtmek, gelecek yöneliminin önemini vurgularken bu amaçların belirli ve somut hale getirilmesi gerekliliği açıktır. Amaçların doğası zaman ve kültür açısından farklılık gösterebilmektedir. Bazen amaç kavramı genel bir kavram olarak görülürken kimi zaman da stratejik niyet olarak ortaya konan genel bir kavramın alt unsuru olarak belirtilmektedir. Bu bakış açısıyla değerlendirildiğinde karşımıza vizyon, misyon, amaç ve hedef şeklinde parçalardan oluşan, hiyerarşik bir sıralama gösteren ve hepsi bir arada işletmenin stratejik niyetini ortaya koyan bir bütün çıkmaktadır. Vizyon, işletmenin uzun vadeli zaman yönelimini ifade eder ve nasıl bir işletme olmayı arzuladığını ortaya koyar. Bir başka ifadeyle vizyonu, işletmenin gelecekteki durumunu sözcüklerle yansıtan bir fotoğrafı veya resmi olarak nitelemek mümkündür. Misyon, işletmenin yaptığı iş ve bu işi yaparken benimsediği değerleri, yaklaşımları, felsefesini rakiplerle kendini farklılaştıracak nitelikte açıklamasıdır.
Amaç, işletmenin stratejik niyetini misyona uygun olarak fakat daha belirli ve somut bir içerikte belirten ama yine de geniş ve genellemeler içeren ifadelerdir. Hedef ise amaçların daha kesin, ölçülebilir ve eyleme yönelik olarak belirtilmesiyle ortaya çıkar ve amaçların nicelik olarak belirtilmiş şeklidir. İşletme amaçları, faaliyetler sonucunda elde edilmek istenen sonuçlar olup, yapılan iş ve faaliyetlerin niçin ya da neyi elde etmek için yapıldığını belirtir. Değerli arkadaşlar, işletme amaçları en genel şekliyle ekonomik ve ekonomik olmayan amaçlar şeklinde ikiye ayrılabilir. Ekonomik amaçlar, karlılık, büyüme ve süreklilik şeklindedir. Karlılık, işletmenin koyduğu sermayeye göre pay sahiplerinin elde etmek istediği getiriyi belirtir. Büyüme, işletmecilikte sayısal ve nitelik olarak bir gelişimi ifade eder. Süreklilik, işletmenin uzun dönemde varlığını sürdürebilmesiyle ilgilidir. Ekonomik olmayan işletme amaçları ise işletmenin bulunduğu çevredeki farklı çıkar gruplarının elde etmek istedikleri sonuçlarla ilgilidir. Bu gruplardan çalışanlar öncelikle yüksek ücret, daha sonra bir iş garantisi, iyi çalışma koşulları, yükselme, takdir ve ödüllendirme olanaklarını arzu ederler. Tedarikçiler, işletmenin üretimi için gerekli olan ham madde ve yardımcı malzemelerle ara malları temin eden kişi ya da kuruluşlar olarak işletme ile sürekli iş yapmak, yüksek fiyatla mal veya hizmet vermek, ödemeleri peşin ya da mal tesliminde almak gibi amaçlara sahiptirler. Satıcılar, işletmenin mal veya hizmetlerini pazarlayan birimler olarak kaliteli ürünü düşük fiyatla, iyi satış ve ödeme koşullarıyla satın almak isteyeceklerdir. Müşteriler, kaliteli bir ürün ya da hizmeti uygun bir fiyattan sürekli olarak satın alarak tatmin olmak isterler. Genel anlamda toplum ise işletmeden mal ve hizmet üretimi sürecinde toplumun çıkarlarını da gözetmesini, devlete ve kamuya karşı görevlerini yerine getirmesini, çevreyi korumasını, güvenli ürünler satmasını, çalışanlarına adil davranmasını, müşterilerine karşı dürüst olmasını, yeni iş olanakları ve yatırımlar yapmasını, eğitim ve sanata destek olmasını bekler. Sevgili arkadaşlar, ünitemizin ikinci önemli başlığı ise işletmelerin çevresi konusudur. Belirli çevresel koşullar altında faaliyette bulunan işletmelerin başarısı, içinde bulundukları çevresel koşulları tanıyıp bu koşullara ayak uydurmalarına bağlıdır. Çevreyi yakın ve uzak çevre olarak ikiye ayırmak mümkündür.
İşletmenin yakın çevresi iş çevresi olarak da adlandırılmaktadır. Bu çevre, işletme sınırları dışında kalan ve işletmeyle doğrudan ilişki içinde olup bu ilişkiler sonucu işletmeyi etkileyen çevre unsurlarından oluşmaktadır. Bu çevrede bulunan en önemli unsurlar müşteriler, tedarikçiler ve rakiplerdir. İşletmenin faaliyetlerinden etkilenen ve bu faaliyetleri etkileyen en önemli çevre unsuru müşteri veya tüketicilerdir. İşletme ile yakın ilişki halindeki çevresel unsurlardan bir diğeri, işletmeye üretim girdilerini temin eden tedarikçilerdir. Tedarikçiler, işletmelere faaliyetleri için gerekli olan mal ve hizmetleri sağlarlar. Teknik donanım, ara mallar, iş gücü, dağıtım, taşımacılık gibi konularda katkı sağlayan tedarikçilerle olumlu iş, ilişki içinde olunması, işletmelerin faaliyetlerinin aksamadan sürdürülmesinde önemli rol oynar. Rakipler, aynı faaliyet dalında aynı müşteri kitlesine ürün ya da hizmet sunan işletmelerdir. Rekabetin giderek arttığı günümüz dünyasında rekabet analizi daha önce olmadığı kadar önem kazanmıştır. İşletmelerin yakın çevresinde bulunan diğer unsurlar ise sendikalar ve finans kurumlarıdır. Değerli arkadaşlar, işletmenin uzak çevresi ise işletmeyi dolaylı olarak etkileyen çevresel unsurlardan oluşmaktadır. Bu unsurlar politik çevre, yasal çevre, ekonomik çevre, sosyokültürel çevre, demografik çevre, teknolojik çevre, uluslararası çevre olarak sıralanabilir. Değerli arkadaşlar, işletmelerin amaçlarına ve çevrelerine göz gezdirdiğimiz bu bölümün sonuna geldik. Bir başka derste görüşmek üzere, hoşça kalın.